Evet, bugün İstanbul'dan nereden, Eminönü'nden aldığımız, Tahtakale'den aldığımız nargilenin açılımını yapacağız.
Tahtakale.
Kurulumunu göstereceğiz.
Bıçağı getiriyorum.
Hadi getir. Ne kadar almıştık Ahmet?
Toplamda 150 lira gibi bir civarda galiba.
Toplamda 150 lira masrafı oldu ve bize yetecek 3 tane tütün var. Bu tütünler bize yaklaşık 6 ay mı?
Ya bu bir yılla 6 ay arası kullanımına göre.
1 yıl 6 ay yarısı yeter dedi kullanıma göre.
Kutumuz nerede baba? Köz telefonu var şurada. Tom Coco. Bu bir kömür çeşidi. Kare. Böyle açalım. Bunu da bir açılımını yapalım. Bak şimdi abi. Bunun geyiği uzun süre ve kaliteli bir köz elde etmemiz. Normal kok kömürü gibi değil. Efendim bakın.
Kare şeklinde. Oo, ne güzel paketlemişti.
Aynen. Aynen öyle. Şöyle gördüğünüz şey. Bundan 3 adet alıyorum.
3 adet değil mi standartı?
Aynen. Standart. Güzel keyif dumanı alabilmek için. Efendim şunu kapatık mı? Tamam. Ben bunları istersen bunun kısmını göstereyim. Baba bu ocağa folyo seriyorsunuz. Yani sermeseniz köz möz dağılıyor, pislik oluyor. Onun için folyo seriyoruz. Şöyle folyomuzu alalım.
Bütün ocağı mı sereceğiz?
Hayır, kullandığım ocağı sereceğim. Böyle koyduk mu? Bu ocağa alternatif olarak gaz ocakları var. Özel benzinli menzinli. Osmanlı ocağı diye şeyde satıyorlardı. Bim'de bugün 3,5 liraya alacaktım da almadım.
Osmanlı ocağı.
Aynen. Adı öyleydi yani.
Orada çok.
Böyle bir tane var. Evet. Yakamadık bir türlü ama. Maşamızı da açmamız gerekiyor. Bunlar şöyle dursun. Bıçağımız bu arada. Bu kutuyu açacağız şimdi. Evet. Közler burada olsun abi. Biz içeride bu bir 10 dakikada hazır oluyor ya.
Kaç dakika oluyor? Yani olduğunu bu iyice kızardığını anlayınca mı görüyoruz?
Aynen aynen.
Okey.
Bunları şimdi maşayı açacağız içeride. Kutudan maşayı çıkaracağız. Maşayla bunu çeviriyorsun.
Çevireceğiz. Ha, okey.
Tabii tabii.
Közler gibi.
Aynen öyle.
Yani her tarafını şey yapacak.
Evet.
Kızaracak.
Buyurun.
Sen yap lütfen. Ben de şöyle çekeyim.
Evet, içinde bir adet böyle ömür boyu yetecek derecede bir sipsi paketi.
Hayvani şekilde aldık, sanki Ankara'da bulamayacağız gibi.
Evet. Ya bu 5 lira bir şey zaten, bir şey yok. Hani bunu efendim benim özel zevklerim var diyorsanız kemik sipsiler, anahtarlık şeklinde olanlar, bir sürü alternatif var.
Aynen, alternatif çok var orada bayağı.
Gördük de orada.
Tahtadan falan.
Aynen tahtadan. Bu bir kenarda dursun. Evet, ne çıktı? Abi.
Böyle göstereyim.
Bir adet hortumumuz var.
Hortum da çok şekilli ya böyle.
Bu şeyi nedir adı? Kullanım keyfini artıran tarzda bir şey. Yani uzun, bayağı büyük.
Evet. Böyle pamuksu burası falan, gayet yumuşak.
Hı hı. Şöyle. Bu bant önemli burada özellikle. Bu bant buranın koydu diye biliyorum ama koymadıysa da Allah'ım.
Ha, evet. O banttan koydu mu? Canı sağ olsun.
<laughs>
Bu maşa birazdan şeyi karıştıracağız.
Koymadı diye hatırlıyorum. Evet. Bu su ile tütünün harmanlandığı, su buharı ile beraber tütünden gelen dumanı çektiğimiz sistemin mekanizması. Orta göbek diyebiliriz buna. Bisiklet diliyle. Bunu da sen açıkla, sen biliyorsun zaten.
Buna <clears throat> közleri, kömür közü olunca koyuyoruz üstüne.
Aynen.
Lülenin üstüne koyuyoruz.
Lülenin üstüne. Lüle nedir?
Ve onu da çekiyor. O közü çekiyor değil mi?
Aynen öyle.
Yani bunun folyo üstüne, lülenin üstüne folyo koyup delip yapanlar var.
Ben açıklık getireyim.
Bunu daha pratik yapmışlar. Gayet hoş.
Normal lüle bu. Lüleyi de bantlıyoruz. Peki burada bandı nereye koyuyoruz? Geldik. Suyumuzu koyduğumuz nacizane böyle ne rengi bu? Abi bu böyle bir
Bu turuncu alev rengi ya.
bunun Osmanlıca'da bir karşılığı vardı ya.
Vardır kesin.
Lülemizi çıkardık. İçinden başka bir şey çıkmıyor. Salla gidiyor. <laughs> Evet, havalar havalar. Şimdi abi ama burada da bant var. Bu bandı her yerde göreceğiz. Bu şu kısmın, gene bantlı kısmın takıldığı kısım. Bunu böyle hafifçe çevirip koyduğumuz zaman bu metale oturuyor rahatça. Bu kısım şurada bir şey var. Düzenek var. Su buharı buradan suyu çekiyoruz. Buraya gelene kadar ısınıyor. Bakır çabuk ısındığı için buhar oluyor. Tütünü de üstten çektiğim şu tütün sistemini oraya koyuyoruz. Buraya birleştiği anda bize su buharıyla tütün karışık bir duman elde etmiş oluyoruz. Yani smoke. Bir tür gong denebilir.
<laughs>
Yani Arap usulü.
Mantık o şekilde işliyor değil mi?
Aynen öyle.
Mantık o şekilde işliyor.
Mantık zaten gong buradan gelme.
Adamlar bizden çalmış gong.
Biz demeyelim. Arapların icadı bu.
Şu gong. Kova da mantığı da böyle oluyor değil mi?
Evet, öyle şeyler, illegal işler yapmıyoruz Özgür.
Kova kurulumundan mı?
Yok baba, bizim taraklarda bezimiz yok. O bezlerde tarağımız yok. Şurada bir oynama var.
Contası şaka işte.
Bunlar hava almaması gereken kısımlar. Sistemi koruması gereken.
Aynen, hava aldım mı olmuyor.
Duman gelmiyor.
Çalışmıyor mekanizma. Şöyle göstereyim.
İşte bak, hata nerede? Tecrübesizlik. İlk önce bunu buna takalım. Şöyle. Şöyle.
Bantı mı çok yaptı acaba? Gerçi bantı.
Yok yok. Benim mesela bu sistem yok. Burası dar. Hı, bu kadar. Oynamıyor. Evet.
Oynamıyor mu? Oynuyor mu? Tamam.
Buradan tutmak lazım. Şeyi, nargileyi.
Tabii çıkabilir o. Orası çok sıkı değil.
Şunu, şu demiri gene sökelim.
Sökme ya.
Sökmeden mi? Şu demiri su dolduracağım aynen.
Gerçi su dolduracaksın değil mi içine? Tamam sök, boş ver.
Şimdi bu demiri iki parmak geçecek şekilde şöyle bir seviyede suyu bunun içine dolduruyoruz.
Dolduruyorsun. Peki mesela <clears throat> atıyorum çok kişi içecek.
Su aynı.
Su standart mı?
Su aynı, şey standartı değişiyor.
Kömür.
Kömür, tütün, o standartlar değişiyor.
Tütün anladım, okey.
Biz kendi başımıza ilk kez yapıyoruz şu an. Yani herhangi bir yardım almadan ilk kez yapıyoruz.
Önce şey değil mi şu? Tabak.
Aynen, ilk önce bu doğru. Evet.
Bunun önemi ne?
Bunun önemi etrafa dökülen közleri ya da aslında şunun görevini görüyor. Mesela şöyle koydum. Bu neydi lan?
Hadi bakalım.
Şu an error verdi.
Evet, bunun kısa bir bilgi almadan sonra ne olduğunu öğrendik. Dışarıda nargile kullanılacağında, nargile yapmak istediğinizde bunun tozları işte kömürü uçmasın diye bunu böyle kapatılıyormuş.
Lülemizin etrafına seriyoruz.
Evet, kapatılıyor.
Evet, kurulum böyle. Közü bunun içine attık. Normalde neydi? Folyo koyuyorlardı ya da bu olmadığında. Bunu böyle üstüne koyuyoruz. Közleri içine koyuyoruz.
Aynen, bu daha pratik. Folyoyu oraya koyup delik açmakla falan uğraşmıyoruz. Buna böyle közleri üstüne koyup direkt oturtuyoruz. Şimdi
Neydi? Abi bunu kullanalım.
ne o?
Bu nergis çiçeği miydi? Öyle bir şey. Şimdi biz de 3 tane aldık. En ağırlarından alıyoruz.
Evet.
Çarpıyor. Bunu bir kez içtik. Başımız döndü. Cappuccino.
Cappuccino baya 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 kafa yaptı yani.
Bayağı baş ağrıttı yani. Kola aldık. Bunu niye aldım ben de bilmiyorum ama.
<laughs> Cappuccino ile kola yapalım mı?
Kolayla bunu karıştırdım.
İkisi de sağlıksız. <laughs>
İki sağlıksız. Sanki nargile çok sağlıklı.
Dayın kolayı yapmış mıydı? Bir kere eve girdiğimizde kola kokuyordu.
He. He. Lan dedi bu koku bana tanıdık geliyordu.
<laughs>
Şimdi bayağı bildiğiniz böyle reçel gibi bir şey.
Evet.
Koku, güzel bir kokusu var. Zaten sigara yerine bunu tercih etmenin en büyük nedeni budur.
Bak şu an koktu, mis gibi koktu.
Vallahi mis gibi koktu.
Of. Bunu koyalım baba, bu güzel.
Aynen. Oldu.
Közler iyice oldu.
Koy verdi.
Böyle kor haline geldi artık. Buyur.
Hemen bundan böyle kaşık kaşık. Gene belirtiyorum.
Reçel gibi ha, vallahi yiyesim geldi.
Reçel gibi. Bildiğin tütüne benzemiyor hacı. Esansla tütünü karıştırıyorlar. Oluyor sana nargile tütünü. Şöyle bir iddia var. Nargilenin şeyi daha zararlı. Hayır. Nargileninki daha zararlı değil. Nargileyi içiyor 5 kişi, 4 kişi. Sigara içiyor 1 kişi. Bunun içindeki tütünle
Ve nargileyi yani her 5 dakikada bir yakamıyorsun.
aynen öyle.
Yani günde bir kere, iki kere artık neyse ama günde bir paket sigara içmek var.
Aynen öyle.
Günde bir kere nargile içmek var.
Aynen öyle. O bir nargileyi bir de hani mekanlarda hani 10 kişinin kullandığı, he, o bir gerçek, evet. Şimdi gelin. Geyiği bırakalım. Bu klasikleşmiş lafları. Eliniz bulaşacak acı. Şu sap gibi böyle beyazımsı şeyleri ayıklıyorsunuz. Oğlum hiçbir mekana direkt nargileci diye bir şey yok.
Otantik de şeydi.
Ruhsat yok.
Hadi ya.
Ha, öyle bir şey yok yani. Sadece
Şimdi bu yetecek mi bize?
yeter. 2 kişiyiz. Böyle. O da deliklere şey ettirmeden.
Deliklerden içeri girmiyor değil mi tütün?
Fazla şey yapmayacaksın hacı. Zaten istesen de şey yapamıyorum fazla. Bu sıfır lülü olduğu için bunu biz Böyle meyveli şeyler de kullanacağız büyük ihtimal. <clears throat> Yani bu şu an yaptığımız şey meyve.
Nasıl? Meyveli.
Bu içecekli yani böyle nedir adı? Bunu içine dökeyim lan, bu yeter bu kadar. Bak fazla geldi.
Yeter mi?
Meyveli dediğim hani ne, karpuz bilmem ne.
Hı hı.
Aklıma gelmiyor şu an işte şeftali, kavun.
Kavun, şeftali.
Şu an almadık ama belki ileride alırız ufak ufak. Hani <clears throat> arkadaşım da vardır. Biraz bundan verirsin, o da sana biraz bundan verir. Bunlar hep imece usulü. Çünkü bunlar çok fazla gitmiyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle bunu kaplayacak. Şeyi bu, esprisi bu.
Evet, 2 kaşık falan, 2-3 kaşık anca.
2-3 çay kaşığı doldurdu.
Yani bu ne kadar? Şu kutunun içinde ne kadar var? 1 kilo, yarım kilo mu?
Yarım kilo acı.
Yarım kilo yani, düşünün artık.
Düşündüğün zaman bayağı gidiyor. Bizim orada bayağı tütün var yani.
Evet, 3 kaşık.
Ben hesapladım mı? Bunu böyle fazla hava boşluğu bırakmadan,
Yani bu 3 tane, evet, hava boşluğu bırakmamak önemli. Neden önemli?
çünkü bozuluyor baba hava dediğin bütün abi şunu kapasana.
Evet, bunu da kapatıyoruz artık.
Evet. Daha değmiyor bile.
Daha değmiyor. Çok az.
Aynen. İki parmak. Önemli.
Evet, su eksik. Ölçtü. Biraz daha koyacak içine. Burada közler var.
Evet. Böyle oturtturduk. İki parmak geçiyor.
Çok çok olması şey değiştiriyor mu? Bayağı geçmiş.
Ay. Su kırılganlığından dolayı böyle gözüküyor. Bayağı geçmiş.
Yani
Hata üstüne hata.
suyun miktarını ayarladık.
Aldığımız nargilenin su koyma yeri bayağı adi çıktı.
Evet, bu cam kırmızıydı. Suya temas edince gördüğünüz gibi bütün o boyası döküldü. Ama çok da önemli değil yani.
Hemen.
Camın iş yapması önemli. Boyası bizi ilgilendirmiyor.
Şimdi koyduk bunu. Şey toz buz oluyor zaten.
Şöyle.
Bu sistemi kurduk. Bunu da buraya taktık.
Ve bunu buraya koyduk.
İşte bu kadar.
Çek. Sipsi taksan arkanda.
Of of of.
Evet. Nargilemiz hazır duruma geldi. Köşemize geçtik böyle. Artık.
Şimdi adı çok güzel abi.
Nasıl tadı, güzel mi?
Bu sefer iyi yani. Sesim bir çatallaştı böyle.
<laughs> İsmi neydi?
<laughs> Tütünün mü?
Nergis çiçeği mi?
Nergis çiçeği gibi bir şey olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Dikimi yaparız yani. Düzeltme yaparız.
Evet, duman yavaş yavaş gelmeye başladı.
Yavaş yavaş geliyor ve bunun olayı çekmek, dumanı.
Evet. Ne kadar çok çekersen o kadar çok duman geliyor.
Şunu da göstereyim bana. Hani böyle dökebilirsin burasına. Burada ne işe yarıyor? Bu işe yarıyor. Bakın. Köz, köz diyorum şey. Tütün daha yeni yeni kararmaya başladı. Böyle koyduk. Közler böyle 3 tane eşit alanda olacak. Ve köz harbiden çok iyi ya. Şuna bak abi. Köz gibi köz.
Yani bizden size tavsiye, gidip mekanlarda nargile ne kadar? 10-15 lira.
Yani yersiz yere sırf mekanda içmeye gitmeyin.
Yani çok eğer zevkinize düşkünseniz, seviyorsanız nargile içmeyi, bu şekilde her yerde bunu bulabilirsiniz.
Öğrenciyseniz
Kendinize gayet nargile sefası sürebilirsiniz.
yapabilirsiniz. <laughs>
Bizden bu kadar.
Evet.
Evet, bir dahaki herhangi bir kutu açılımında görüşürüz. Kendinize iyi bakın.